Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere parantez içindeki verileri çıkarmakla ilgili bir metin işlemi yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bir bulumuz var, M bulumuz var. O küçük büyük harf duyarlı. Bulla bir karakterin yerini buluyoruz. İşte diyoruz ki efendim bul, ondan sonra e, neyi bul? E, parantezi bul diyoruz. Nerede bul? Burada bul diyoruz. Bu arkadaşımız gidip bize parantezi buluyor. yedi. Tamam. İkinci parantez zaten kapanan parantez. Onu da buluyoruz. O zaman bizim parça alımız, midimiz yok mu? Aradan e, istediğimizi bulmak için parça al, e, A ikiden al dedikten sonra e, buldan başlayacağız. Peki kaç tane alacağımızı nasıl söyleyeceğiz buna arkadaşlar? Artı birinden başlatıyoruz. Hani bulunduğu yerin bir sonrasındaki rakam başlıyor gördüğünüz gibi. Başladık. Kaç tane alacağız? E, kapanan parantezle açan parantezin arasındaki fark kadar alacağız. Dolayısıyla bir bul daha yazıyorum arkadaşlar. E, kapa parantezini koyuyorum. Hangi veride? A ikide onu da yazdım. Eksi yine bir bul daha yazıyorum. Ondan sonra e, bu sefer yine aç parantez olanı gösteriyorum. Ondan sonra ve yine A ikiyi yazıyorum. Biraz bize dar alan çalıyor. Bu eksi birler hani e, bulunduğu yerin bir önü bir arkası ayarlamak için, yapmak için e, onlar sonra bunlar gerekiyor. Detay. Şöyle biraz e, büyütelim. Siz daha iyi görün. Görmüş olduğunuz gibi e, yazmış olduk formülümüzü ve aşağı doğru çekerek iki parantez arasındaki sayımızı elde ettik. Mid ve find kullanarak.